Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci sınıf matematik kitabı Pasifik Yayınları yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş dokuz, yüz seksen, yüz seksen bir ve yüz seksen ikinci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz bütün, yarım ve çeyrek. Aşağıdaki soruları işaretleyerek ya da yazarak cevaplayalım. Hangi şeklin yarısı taranmıştır? Üçüncü şeklin yarısı taranmıştır. Evet, ikinci sorumuz. Yandaki armuttan iki tane yarım armut elde edilir. Yandaki portakalın çeyreğini yemiş olan biri dört parçasından bir tanesi olan biri yemiştir. Yandaki yarım limondan iki tane çeyrek limon elde edilir. Üstteki şekillerden kaç tanesinin çeyreği taranmıştır? iki, üç ve dördüncü resim. Bir bütün çe-, bir bütün ekmekten dört çeyrek ekmek elde edilir. Şekillerdeki taralı bölümleri ve bu bölümlerin okunuşlarını eşleştirelim. Evet, ilk resim çeyrek, ikinci resim yarım, üçüncüsü bütün, dördüncüsü çeyrek, beşincisi de yarım. Aşağıdaki cümleleri uygun sayıları yazarak tamamlayalım. Bir bütün iki yarım eder, bir yarım iki çeyrek eder, bir bütün dört çeyrek eder, iki çeyrek bir yarım eder, iki yarım bir bütün eder, dört çeyrek bir bütün eder. Aşağıda şekillerin istenen kadarını örnekteki gibi boyayınız. Bütün, yarım, çeyrek, yarım, çeyrek, bütün, çeyrek, bütün ve yarım. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.